O Tanrı'nın işareti değil. O bir mikrop. Ve her mikrop gibi onun da icabına bakmak gerekiyor.
Sen gerçekten aklını kaçırmışsın.
Bundi! Bundi!
Mahua?
Anne!
Mahua? Şambu? Mahua? Gerçekten iyisin değil mi? Gelinimi bulacağına inanıyordum. Evet, sonunda gelinimi bana getirdin işte.
Bakıyorum da görür görmez ona sarıldın abla. Ondan önce hiç olmazsa bu prensese nerede olduğunu sorsaydın. Umarım iyi bir gelinin olmaması gereken bir yere gitmemiştir, ne dersin?
Soru sorma şeklin bile son derece kaba Padma. Ama yine de bence de tam yerinde bir soruydu. Neredeydin kızım?
Babaannem. Onu bir eskici deposunda buldum.
Ne? Bir eskici deposunda mı?
İyi de orada ne işin vardı?
Sana bir soru sordum, öyle değil mi? Cevap ver, orada ne işin vardı?
Ama ondan önce sana bir şey sormak istiyorum. Doğru olan ne? Birinin hatasını örtbas etmek mi? Yoksa herkesin önünde ifşa etmek mi?
Burada nasıl bir oyun dönüyor böyle? Bilmece gibi konuşuyorsun. Söyleyeceksen açıkça söyle.
Mahua benim yaptığımı biliyor. Nasıl olur? Beni orada görmedi bile.
Bazen kızarak, bazen sevgiyle söyledim. Hatta elimi kavuşturup da söyledim. Ama, ama sen beni anlamadın. Şimdi düşünüyorum da sana baştan engel olmalıymışım. O zaman bana bu kadar kötü davranamazdın.
Ona ne sormak istiyorsan açıkça sor.
Biri önce beni bayıltıp sonra da kutunun içine koydu. Ve beni kutunun içine koyan kişinin yüzünü maalesef göremedim. Sadece bayılmak üzereyken terliklerini gördüm. Ve o terlikler maalesef ablamın terlikleriydi onlar.
Pekala, hepimiz şimdi bu saçmalığı mı dinleyeceğiz? Senin bizimle ne derdin var ha? Bu eve geldiğin günden beri gelinimle uğraşıp duruyorsun. Hatta geçen gün kandil konusunda da gelinimi suçlamıştın ama foyan ortaya çıktı. Bütün bunlar yetmeyince sıra buna mı geldi? Sürekli bir şey uyduruyorsun.
Hayır, kesinlikle yalan söylemiyorum.
Evet tabii, sen ne zaman yalan söyledin ki? Yalan söyleyen hep biziz zaten. Sen bu dünyanın doğruluk timsalisin. Senin haricinde hepimiz yalancıyız.
Bırak konuşsun anne. Yalanın sınırı yoktur.
Ama senin yalanın ortada abla. Senin terliklerini tanıyorum. Göstersene onları. Kahverengi terliklerini giymiştin. Göstersene.
Eğer o terlikleri giymediysen o zaman önünde başımı eğip senden af dileyeceğim.
Neden bu kadar çok düşünüyorsun? Göster hadi. Hadi göster de bitsin bu eziyet. Ancak bu şekilde içinizden hanginizin doğru söylediğini öğreniriz.
Burada neler oluyor anne? Yani bu kız bir suçlamada bulunmak için hepimize üzerinizdekileri çıkarın dese bunu yapmak zorunda mıyız?
Yalvarırım konuşma artık. Ben konuşuyorum değil mi?
Evet anne, sen konuşuyorsun ve buna hakkı olan sadece sensin. Ama bu rezil kız bir kez daha gelinimi suçlarsa işte o zaman onu asla bağışlamam.
Padma.
Bundi, bu mesele daha da uzamadan bize doğruyu söyle. Senin bu işle herhangi bir ilgin var mı?
Demek sen de onun gibi düşünüyorsun. Peki şimdi mutlu musun Mahua? Kocam bile artık benden şüpheleniyor. Asıl istediği buydu değil mi?
Mesele şu ki senin kocan ahmağın biri. Ne mantığı var ne de evi idare edecek aklı. Bu şom ağızlı kız yüzünden şimdi de karından şüphe ediyorsun ha? Yahu sende akıl kalmadı mı? Bundi! Derhal odana çık. Artık mesele kapanmıştır.
Bundi! Bize terliklerini göster Bundi. Hadi lütfen göster onları. Bundi dinle. Lütfen yanlış anlama. Amacım seni suçlamak değil. Mahua'nın yalanını yakalamak istiyorum. Terliklerini gösterirsen burada bulunan herkes senin yalan konuşmadığını, doğruyu söylediğini anlayacak.
Bundi, annem de bunu istiyor. Bize terliklerini göster. Bu meseleyi neden uzatıyorsun ki?
İşte oldu mu istediğin? Peki karından bunun hesabını soracak mısın?
Hayatımı mahvedene kadar hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Şimdi sıra beni bu evden attırmaya mı geldi?
Hayır abla, öyle bir niyetim yok.
Artık konuşma. Bunu bana nasıl yapıyorsun ha? Neden herkesin önünde benimle ilgili yalan söylüyorsun? Söyler misin ben sana ne yaptım Mahua? Sana hiç yanlışım oldu mu? Ama buna rağmen sen herkesin benden nefret etmesini istiyorsun.
Terliklerimi görmek istemiştin. Şimdi sana terlikleri göstereceğim. Eğer izin verirsen anne, onu terlikle bir güzel dövmek istiyorum. Bak eğer yine böyle saçma sapan konuşursan bu terliği suratına yersin. Beni anladın mı?
Sen nesin Mahua? Kendi ablana iftira atarken hiç utanmadın mı yani? Senin hiç yüzün kızarmıyor mu?
Ama abi, yengem niye tek başına hurda deposuna gitsin ki? Belli ki birileri yaptı. Hiç olmazsa bırak da her şeyi anlatsın.
Hayır hadi. Kimsenin bu işe karıştığı yok. Ve inan ki ben artık onun yalanlarından bıktım. Eğer Bundi ya da ona inanmak arasında bir seçim yapsaydım, seçimim her zaman Bundi'ye inanmaktan yana olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.